Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün çok eğlenceli bir renk öğreneceğiz. Ve işte o renk pembe. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Aa, baksanıza ne kadar güzel çiçekler. Ne kadar güzel kokuyorlardır, değil mi? Sizce hangi renkler? Evet, bu çiçekler pembe. Siz bu güzel hayvanın ismini biliyor musunuz? Bu bir flamingo. Rengi ne peki? Tabii ki pembe. Arkadaşlar, şu arabaların güzelliğine bakın. Gökyüzünde uçan balonlar ne kadar güzeller, değil mi? Ve şu arkadaşlarımız ne kadar şık giyinmişler. Şu pembe toplara bakın. Hadi hep birlikte yakalayalım. Hangileri pembe top? Gösterin bakalım. Vay canına! Pembe gerçekten her yerde. Siz de etrafınıza bakın. Acaba başka neler pembe olabilir? Bir sonraki rengimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.